Neredesin?
Bak gene mi
Ver.
Necati'yi düşürdüler bile.
öldük ya?
Aa, buraya bıraktım ama sıkıyorlar.
Nereye bıraktın abi?
Nereye bıraktın ya?
Bırakamamışım. Gel gel. Gel bırakamamışım. Al.
Mermi at eleman şeydi. Oo ben gene yetiştim. Allah'ını seveyim.
Yatıştırdım ya seni.
Al.
Yatıştırdım diyorum, yetiştirdim.
Al Memik.
Allah. Şimdi mahvedeceğim onları.
Lan adam yanımda. Lan Allah belanı vermesin. Ben niye bunu görmedim?
Gel buraya doğru gel.
Geliyorum.
Memik kaldır ben
Tamam.
kaldır koruyorum.
Oo adam sıkıyor sıktı.
Adam var orada, adam adam.
Lan bir silah.
Kaldırmayı boş ver. Kaldırmayı boş ver. Necati bizim üstümüze atla, silahları al.
Tepede adam kayanın üstünde.
Dur abi seni kal. Aha.
Aha bak benim olduğum yerde oğlum. Niye?
Kayanın üstünde diyoruz oğlum.
İki kişiymiş harbiden.
Hadi Memik seni izliyoruz.
Helal lan onu indirdiysen helal Mehmet. Ölsen de.
Öbürlerini de izlenir. Helal lan, helal lan, helal lan, helal lan. Kayıtta bak, kayıtta, kayıtta.
Oo.
Ah be. Neyse hadi görüşürüz gençler.
Ulan kaç kişiymiş bunlar?
Hadi cümleten hayırlı geceler beyler.